A yüz bir süpermarketler bu hafta on bir Eylül on yedi Eylül haftasında on liraya hangi indirimli ürünleri veriyor bir bakalım. Her zaman söylüyoruz, on lirayı zaten ekmek alarak, süt alarak rahatlıkla dolduruyoruz. İki güzel indirim yakalıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iki güzel indirim burada var. Mart ayında da vardı bu. O zamanlar Nestle dört çarpı altmış gram e, ekstra sütlü on bir doksan beşti. Şimdi enflasyon on iki doksan beşe veriyorlar. Çok fark etmiyor. Paket başına yirmi beş kuruş, üç lira civarında Nestle kalitesinde. Gerçekten on lira alışveriş yapıp bu ürünü almaya değer. Bir diğeri de Jacobs e, Gold kahve yüz gram on üç buçuk lira. Evet, gerçekten güzel indirim. yirmi dokuz altmış beşten düşen fiyatlarda. E, Nestle çikolata da yarı fiyatına düşmüş. Haftanın yıldızlarına da bakarsak, haftanın yıldızlarında yoğurtlar var. iki kilogram e, yörük süt yoğurt var. Bir de Eker var. E, Yörükoğlu on üç elli, Eker on dört elli, Kebir bin beş yüz gram, bir buçuk kilogram on iki lira. Evet, Yöremce pilavlık bulgur iki buçuk kilogram on üç kırk beş. Yani altı liranın altında. Salça var. bin altı yüz elli gram Öncü'nün e, biber salçası bu. yirmi dokuz doksan beş biber salçası olarak uygun. Tasarruflu ampul var. altı doksan beşe düşüyor. İhtiyaç yoksa bile alıp bir köşeye atmaya değer. Tasarruflu ampulü. Burada kuru fasulye on iki yetmiş beşe indirime düşmüş gözüküyor. Artık kuru fasulye sezonu geliyor. Yeşil fasulye artık ne yapıyor artık? Pazarlardan kalkıyor. Bir diğer sezonu gelen üründe tahin helvası Torku'nun on doksan beşe alabileceğiz. Kışın sevilen bir ürün tahin helvası. Bu sayfada dondurmalar. Dondurmalar artık bize veda etmek üzere. Yaz geride kalıyor. dört buçuk litre yudum ayçiçeği altmış beş doksan beş. Bir şah süt bir litre dört yetmiş beş. Evet. Tam yağlı bir şah süt beş seksen beş. Yeğener un yedi buçuk lira. dört yüz gram kıyma yirmi elli beş. Kıymanın kilogramı elli liraya geliyor bu fiyata göre. İthal muz on üç doksan beş. Kavun iki kırk beş. Evet, kavun. Karpuzu göremedik bu sayfada. Elma sezonu başlıyor. Gala elma beş doksan beş.
Ee, ceviz yirmi dokuz doksan beş, otuz liraya tekrar geri döndü. Patates soğan bir doksan beş her ikisi de. Evet, bu sezon patates soğan iki lira civarında başladı. Öyle gidiyor. İnşallah daha da artmaz. Şeftali yaz boyunca pahalı olan ürünümüz yedi buçuk lira. Artık son dönemleri. Evet, on liralık sayfamıza son defa bakıyoruz. Videomuza sonlandırmadan önce Nestle bin dokuz yüz yirmi yedi çikolata paketi. Evet, bin dokuz yüz yirmi yedi Nestle kuruluşu özel bir seri on iki doksan beş. Jacobs'un da kahvesi on üç buçuk lira. Evet. Güzel indirimler, kaçırmayalım diyorum.